Bilmiyorum.
Emrah Bey'i görelim.
Bilmiyorum.
Emrah merhabalar.
Ben orasını bilemem.
Emrah merhabalar.
Merhabalar, merhabalar.
Şimdi Emrah sen e, Nazlı'nın ilk eşisin diye biliyorum, doğru mu?
Buyurun. Maalesef doğru değil ablam.
Sen onun kaçıncı eşisin?
Ben de bilmiyorum.
Doğru değil diyor.
Sen de bilmiyorsun.
Evet.
Diyorsun. Nazlı sen de bir şey saklıyorsan
Hayır, ben ne saklayacağım? Bunu kesin.
hatalar yapmış olabilirsin. Öz eleştiridir. Bana, bize her şeyi söyle.
Tamam.
Tamam, savunmaya geçme. Geçmişinde insanlar hata yapabilir ama sahte gelin olmak suçtur. Onun cezasını ödersin. O başka bir şey. Bizim Melisay şu an cezaevine bir girdi çıktı, ne yapıyor bilmiyorum. Yargılanıyor. Şimdi daha önce sen nerede tanıştın?
Emrah doğru söyle, doğru. Emrah bildiklerini doğru söyle.
Nerede tanıştın Nazlı'yla?
Abla ben Nazlı'yla Eskişehir'de tanıştım. Biz ev alıyorduk.
Evet.
Ev tapusu için Eskişehir'e ben gidip geliyordum amcamla falan.
Evet.
Biz giderken gelirken Nazlı bizi görmüş. Zaten evler yakında aldığım ev.
Evet.
Yanlış.
Yanlış mı?
İşte
Yanlış.
Yanlış mı? Nasıl tanıştın?
bunun komşusu var.
Ben anlatabilir miyim?
Ha.
Bunların komşusu var. E, Kıymet Hanım diye. Bu annem bizimle gittiydi o gün. Son tapu işlemleri falan vardı. Annem gidince annemle konuşmuşlar bunlar. O hani komşu komşu olur ya.
Ha evet.
İşte demiş burada bir kız var demiş. Daha yeni geldi demiş. Yani bir ay oldu demiş geleli demiş. Sami diye bir adama geldi demiş. Benim üst komşu demiş. Kız demiş çok hani hanım hanımcık bir kız demiş. Sen de oğlum bekar biliyorum demiş. Gördüm burada hani gelirken giderken demiş. Yani bir tanıştıram demiş. Bir hani şey bir vesile olan demiş. Sonra biz tapulu işlemleri bittikten sonra annemi almaya geldik. Annem de bize çağırdı. Dedi böyle böyle gelin buraya hani bir misafirliği dedi.
Tamam, öyle öyle tanıştınız. Anladım. Birileri aracı olmuş ama diyor ki yanlış diyor. Nesi yanlış Nazlı?
Bunun kendi annesi geldi Kıymet Hanım'a söyledi. Böyle böyle diye. <laughs> Oğlum gördü beğendi dedi. Niye yalan söylüyor?
Ha, sen görüp beğenmişsin.
Hayır, neden yalan söylüyor?
Yok ben hiç görmedim abla ben.
Para mı verdiler sana?
Tamam.
Tamam Emrah bir şey söyleyeceğim.
Sen
Şimdi gelelim. Şimdi sizin karı koca aranızda yaşadığınız husumetler değil ama suç unsuru olabilecek üç tane başlık var.
evet.
Onları ben soracağım. Birincisi sen diyor ki Nazlı, önce Nazlı'dan dinleyelim.
Evet.
Nazlı sen kayınpederinin seni taciz ettiğini söylüyorsun.
Evet doğru. Ben bunu jandarmaya da söyledim.
Yalan abla. Madem
Dinle Emrah, bir dinle, bir dakika bir dinlesin ama.
Kendi yüzü.
Bir dinle.
Tamam
Onlar
Kendi
dinliyorum dinliyorum.
bir kozlarını paylaşsınlar, dur lütfen.
yüzü.
Evet şimdi Emrah'ın bir sesini alalım. Ee, bir Nazlı'nı dinleyelim. Söyle Nazlı. Ne yaptı sana kayınpederin?
Bunlar işte e, Emrah işte eşim kaçtı kaçtı diye jandarmaya ihbar, şey, ihbarda bulunuyor.
Ha.
Diyor ki işte eşim böyle böyle. Bunun da babası kalkıyor diyor ki altmış milyar paramı aldı gitti diyor. O adam altmış milyarla ameliyat olacaktı, kusura bakmasınlar. Ben, e, beni alıp gitti diye gösterdiler. Jandarma da, jandarmaya ben gittim.
Hı hı.
Aradılar beni, ben gittim karakola.
Sen bir şunu bak, konular karışıyor. Kayınpederin seni taciz etti mi etmedi mi?
Etti diyorum ya.
Çok netsin, netsin.
Etti, evet, netim yani.
Şikayetçi oldun mu <laughs> bu konuyla ilgili?
Evet.
Bir Söyle konuş.
Bu Nazlı çok itirazcı abla. Benden evlenmeden önce de Sami de aynı bu şekilde iftira attı. Bu annesinin kocası olacak adama. Aynı iftirayı onu da attı.
Anne,
O yüzden biz hemen tez günde evlendik.
annesinin kocasına ne demiş ki? Yani sen annesi...
Sami'ye. Aynı şekilde ya abla şimdi biz bundan sevgili olduk. on gün geçti. Bu Sami abi şöyle iyi, Sami abim böyle iyi. Hep övüyordu Sami abisini. İşte on gün kadar süre geçince bu başladı bana demeye. Ya aşkım buyur Nazlı ne oldu? Ya Sami abi dedim nasıl olur dedim.
Söyle. Ha.
Hayır.
So- sonra dedi şey kapının yani deliklerinden dedi beni dikizliyor dedi. Dedim Nazlı ben
Dinle.
ya bir
Senin baban yapıyordu.
Sus da bir dinle.
sus sen
Sen...
dinledim.
Boş ver sen.
He?
Sus da dinle bir dinle.
Eski hayatınıza bakın.
Hani?
O zaman
Sana ne, sana ne?
Bir şey söyle.
benden de sana ne kardeş, hayırdır?
Sana ne? Benim evlatım sana ne?
Ha, benim evlatım.
Onlara nefer söyleyecek, sen değil.
Tabii, hı hı.
Tabii.
Fatma'ya ne olmuş ya?
Hiçbir şey olup değil ya.
Bir şeyler olmuş. Ha ha, hiçbir şey olup değil canım.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Tabii canım, ne demezsin.
Fatma söylemez mi öyle bir şey olsa?
Hı hı.
Dur Fatma'ya birazdan gelir, not aldım.
Sen kendi ağzına söyledin bana.
Fatma'ya ne oldu? Dur bir dakika, Emrah'la konuşuyorum.
Ben Fatma'ya bir şey demedim.
Bir saniye. Bir dakika sizin
Ya Rabbim ya.
Senin yüzünden.
meseleye geleceğim.
Ya sus Emrah anlat Emrah anlat.
Bir susun ne olur ya. Emrah peki seni...
Emrah'ın konumuz Fatma değil.
Tamam bir dakika ama Fatma'ya bu, bu soruyu soracağım.
Anlat. Anlatsana Emrah bırak.
Ee, seni zehirlediğini iddia ediyorsun. Doğru mu?
Efendim efendim abla?
Seni zehirlemiş Nazlı.
Abla çok yollar denediler ama başaramadılar.
Nasıl oldu? Nasıl zehirledi? Bir anlatır mısın? İddianı bir anlat.
Abla ya mesele çok uzun ya. Şimdi kısa olarak şöyle kendi yemek yemedi o gittiği gün, salı günü.
Nasıl uzun? Evet.
Bu sabahtan endişeliydi böyle. Bir sağa gidiyordu, bir sola gidiyor. Telefon görüşmesi böyle işte Baho gelecek, Baho gelecek. Halasının oğlu diye tanıttı beni Baho'yu. Bahattin Şahin diye bir çocuğa.
Evet.
Ben halasının oğlu diye biliyordum ama değilmiş. Sonra boşa...
Halasının oğlunu boş ver de seni nasıl zehirledi bana onu anlat.
Abla bu o gün bir şey yemedi. Biz oturduk yemek yerken falan bu e, şekerli yoğurt yerdi genellikle.
Ha.
O gün bana zorundan yedirdi. Dedi yiyeceksin dedi, çok zayıfsın dedi. Hani yüzün kötü dedi, şöyle dedi, böyle dedi.
Zorla ağzına yoğurdu yedirdi yani.
Açıkçası. Evet.
Peki sen yoğurdu yiyince ne oldu?
İkindinliyim. Allah tam ikindinliyim. Ben normalde böyle dinç bir insanım. Tam ikindinin öğlen yemeği yemeye geldik biz Nazlı'yla eve. O ikindinin yemeği yerken babam o zaman Miyalçık'ta yani dişlerini söktürmeye gittiydi, hastaydı. Ondan sonra biz eve geldik. İşte bu şekerli yoğurt yanmış. Ben aç yemek yedim. Dedi şekerli yoğurdu illaki yiyeceksin dedi, güçleneceksin dedi bana. Ben de tamam dedim.
Ondan sonra ben acık yedim. Dedim sen niye yemiyorsun dedi. Benim de iştahım yok dedi. La Nazlı sen sabahtan beri açsın dedim ya. Hiçbir şey yemedin. Ya dedi benim iştahım yok yemeyeceğim dedi. Zorla mı dedi. Ya dedi bana niye yediriyorsun dedim.
Aynı bize yaptıkları.
Sen yemek zorundasın dedi. Ondan sonra bana dekmeyi başladı.
Dinleyin, anlatırsınız.
Bir kaşık verdi, bir kaşık, bir kaşık derken bir tabağa yedirdi.
Hı hı.
Sonra aradan fazla bir zaman geçmedi, ben başladım sersemlemiyor, uyuklamıyor böyle. Yani yavaş yavaş etkisini gösterdi. Sonra ben yattım. Bir kanepe var bizim salonda. Kanepeye ben uzandım. Nazlı da yanıma geldi yattı. Dedi biraz uyuyalım dedi bana. Dedim Nazlı işimiz gücümüz var. Dedim. Ben dedim babam gelse dedim hani kızar bize dedim. Bana kızar dedim. Ben dedim işime gideceğim. Ya dedi biraz dedi azıcık dur dedi. Neyse ben azıcık dururken dururken bana öyle bir uyku çöktü ki kendimden geçmek üzerindeyim. Sonra bana tuttu kolunda dedi burada uyuma dedi. Gel dedi şey burada televizyon açık dedi. Gel dedi odada uyuyalım dedi. Bana götürdü. Bir uyuyakalmışım ben.
Peki bir şey soracağım.
Kanepenin şey efendim.
Ee, Emrah, Emrah senin e, bir şeker hastalığın var mı?
Yok yok hiç.
Ha?
Sağlığım sıhhatim yerinde çok şükür.
Yoğurt yiyince insan bir uyku çöker ya. Öyle bir şey miydi yoksa bayağı uyudun mu?
Ayran yoğurt.
Allah öğlen ikindinin doğru geldiydik eve saat üç gibi. Saat herhalde beşe kadar uyudum galiba o gün.
Yani o o peki onu işte
Ta, saate bakmadım ama
Uyku kapatmış sanırım.
yani onu yaptıktan sonra evet yani
anlatıyorum şimdi. O gün o zaman ikindinde, ikindinle akşam arası. Şunu da anlatayım.
ya canım benim Emrah bak hikayeyi boş ver. Sen zehir şeyi içiyorsun ya, yani şekerli yoğurdu yiyorsun ya, uyku çöküyor ya.
Evet. Evet. Evet.
Uyandın canım benim. Neredeydi Nazlı? Ev...
Uyandığımda yanımda yatıyordu o gün.
E nasıl zehirlemek bu o zaman? Yaşıyorsun.
Abla bir dakika anlatıyorum. Bu akşamleyin sekiz buçukta gitti. Ben akşamleyin yine uyudum. Bunu gittiğinde.
O zaman yine bir şey yedirdi mi?
Akşamleyin sekiz...
Sana bir şey yedirdi mi?
Evet. Evet evet. Aynı şekilde yine şekerli yoğurt şey yaptı. Herhalde şey, ikindinin yedirken şey deneme yapmış demek ki.
Peki ikinci ikinci şekerli yoğurdu yediğinde, ikinci şekerli yoğurdu yediğinde e, onu uyandığında Nazlı evde miydi değil miydi?
Evet. İşte saat sekize yirmi geçe ben yedim.
Heh.
Nazlı benim telefonumu aldı, şarjdaydı. Ben dedi Hacer halası var bunun.
Evet.
Ben dedi Hacer halamla dedi telefon görüşmesi yapacağım dedi. Yanımdan ayrıldı. Biz yemek yiyorduk. Beni yedirdi yoğurdu falan.
Evet.
Sonra bu, ben, bizim yattığımız odaya gitti bu. Telefon şarjdaydı benim. İşte ben Hacer halamla beş dakika görüşeceğim dedi. Tamam dedim Nazlı görüş dedim. Zaten ben ayaktan gitmeye başladım böyle. Sonra Nazlı odadan çıktı. Bir hızlı çıktı ki. Dedi işte ben dedi aşağıdan dedi bizimkiler çekirdek var tarladan kaldırdığımız. Ben dedi e, çekirdek getireyim aşkım dedi. Sen dedi çaylara başında otur dedi. Sen çayları şeyde koy dedi. Koya koy dedi. Ben dedi aşağı inip şey, kilerden çekirdeği getireyim dedi. Kavuram dedi. Hem televizyon açam çekirdeğimizi yiyem çayımızı içem dedi.
Ben de tamam dedim. Ondan sonra benim telefonu da aldı. Elinde bir de pembe poşet aldı. Bu evden bir çıktı ama kapıdan yani çok hızlı çıktı. Hiç, ilk defa öyle çıktığını gördüm.
Kaçtı mı yani?
Önceden evet evet önceden
Kaçtı mı?
Geri dönmüş mü sonra?
karanlıktan korkardı.
Ya bir şey söyleyeyim mi Emrah?
Tuvalet falan efendim.
Yani bir şey söyleyeyim mi Emrah? Tamam, sana şekerli yoğurt kaçmış olabilir. Şekerli yoğurt iki defa sen bir şeyi zehir varsa içinde yiyorsan yani Allah şükür hayattasın da senin o sırada ölmüş ölmen lazım yani.
Evet. Evet evet.
Sen hayattasın ya bak.
Yok yok. Şimdi ben böyle ifade verince ya herkes zehirledi diye şey yapıyor.
Doktora git.
Bana herhalde uyku ilacı gibi böyle etkileyici bir şeyler kullanmış.
Ama sen doktora gitmedin mi? Ya doktora gitmedin mi canım benim?
Ben gittim gittim ama doktor şey sadece şey verdi. E, serum bağladı, bir de midem çok ağrıyordu, karnım.
Kan tahlili yapmışlar.
Ayakta duramıyordum.
Vallahi çok değerli bir izleyicim diyor ki, çok değerli, çok da severim kendisini, tanıyorum.
Bir de şey
Ee, yoğurt zehri alır derler.
evet.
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 Doğru.
Yoğurt zehri alır derler ya, halk arasında bir atasözü var ya.
Zehir olur.
Yoğurt zehri alır derler.
Evet biliyorum.
E senin <laughs> ya Emrah kurban olayım, gözünü seveyim, tamam aranızda bir husumet yaşanmış olabilir de. Sen iki defa yoğurdu yiyorsun.
Evet ablam.
Tamam bu kaçıyor gidiyor, altınlarını almış olabilir. İki defa yoğurdu yiyorsun.
Evet.
E, hayattasın, Allah'a şükür bir şey de olmamış.
Çok şükür ablam.
Hastaneye yani e, senin zehirlenmiş olabileceğini nasıl düşünmüş olabilirsin?
Yok olmadı.
Ben gerçekten özür dilerim ama anlamadım yani.
Abla ben zehirlenmiş olabilir demedim. Ben şey dedim. İşte ben böyle uyuyakaldım falan deyince karnım da çok kötü ağrıyordu.
Ama Emrah, Emrah sen aileyi aramışsın ya.
Oradan ifadeyi ifadeyi alan memur şeyi astsubay şey yaptı.
Yani aileyi aramışsın. Sen aileyi, biz şimdi Gamze cinayetini konuşuyoruz ya, Gamze'nin ailesine ulaşmışsın ve demişsin ki beni, beni de zehirlediler demişsin.
Efendim? Evet, evet. Evet.
Sen aileye beni de zehirlediler diye bir şey söyledin mi söylemedin mi?
Yok işte bu durumu anlattım abla. Hani bu şekilde anlattım.
Evet.
Hayır canım benim, ben sorumu sorumu ne
Böyle evet.
Ço- sizin çocuklarınıza bir şey olabilir dedi.
soruyorum? Bir dakika, bir dakika. Sen sen aileye beni zehirledi, sizi de zehirleyebildi, zehirleyebilirler diye bir cümle kullandın mı kullanmadın mı?
Yok abla öyle bir şey diyemem.
Ha.
Çünkü ben aynı
O zaman bu ne?
Yalancılar abla,
Tamam ben duydum.
anlattığım gibi ya ben size
Biz sizde,
yalancılar yani.
Yalan söylemiyorum.
anlattım ya şimdi. Hatta şey dedim.
beyefendi
Ben
Yalancısınız abi
sizden duyduk.
yalan söylemiyorum.
siz.
Biz
Hı hı.
Ben adam bana ne anlatırsa onu söylüyorum.
sizden duyduk. Canınız yanar,
Hı hı.
Bir sen sus.
çocuklarınızın birinin canı yanar dedin.
Hı hı.
Sen aileye dikkat edin, Nazlı'dan dolayı sizin çocuklarınızdan birinin canı yanabilir diye dedin mi?
Sizi kurtaracağım dedi.
Tamam, sizi kurtaracağım.
Hayır hayır öyle bir şey demedim.
Dedi.
Aa, e dememiş.
Kayıtlarda var.
E canım benim bak, ya siz karışmayın lütfen.
Hangi kayıtlarda var?
Benim telefon kayıtlarında vardır.
Funda Hanım söylüyor.
Kayıtlarda var.
Varsa.
Nerede, ne kaydı canım?
Kırık telefonda getireceğim.
Ee, Emrah bir daha soruyorum. Yanlış bir şey yapmak istemiyorum.
Efendim abla.
Haksızlık yapmak istemiyorum. Aile diyor ki sen aileyi aramışsın ve aileyi uyarmışsın.
Tamam buyurun. Evet.
Demişsin ki bu e, çocuklarınızdan bir tanesine zarar verebilir demişsin. Sen böyle bir uyarıyı aileye yaptın mı yapmadın mı?
Abla ben bunları aradım dedim. Hani benim başıma bu gelenleri anlattım. Abi sizin de başınıza bir iş açar bu dedim. Hani bu iyi bir insan değil dedim.
Aynen.
Aynen bak.
Ben hani
Sizin başınıza iş açar dedi.
İş açar size.
anlaşmalı boşandım başımdan attım dedim.
Bak iş açmak demek, iş açmak demek başka bir şey, zarar vermek bambaşka bir şey.
Çocuklarınızı bile e, yani olabilir dedi. Zarar verebilir dedi.
Onu bilemem.
Zarar verebilir dedin mi demedin mi?
Dedi. Kulaklarımla duydum.
Emrah dedin mi demedin mi?
Dedi dedi.
Ya ben abla para olarak dedim.
Dedi.
Beni dedim böyle dolandırdılar.
Ha.
Ya size de aynısını yaparlar dedim.
Maddi anlamda zarar veriyor.
Yani dikkat edin dedim.
Ha.
Çocuklarına zarar verebilir, canın yanabilir dedin. Kayıtları getireceğim.
Canın yanabilir dedin mi demedin mi?
Çocuklarına zarar verebilir demiş diyor.
Çocuklarına zarar verebilir. Evet.
Yok
Evet.
Emrah de.
çocuklara öyle bir şey değil ya. Ben yani canınızı
Evet, evet.
Şimdi geçmişini hatırla, hatırlamıyor olabilir yani.
yakar demese şey, size de dolandırırlar demek anlamında söyledim.
Dolandırırlar, ben onu bilmem. Sen çocuklarına da zarar verebilirler dedin bana. Kulağımla duydum.
Yok abla ben öyle bir şey diyemem. Çünkü
Senin senin altınlarını e, Nazlı çaldı mı çalmadı mı?
çaldı abla.
Ne kadar paranı aldı?
Abla otuz milyar babamın parası vardı. Danayla düve sattıydık. Ondan sonra biraz da tarla parası falan aldıydı babam.
Allah'ım kurban olayım.
Nazlı çaldı mı çalmadı mı parayı?
altmış bin lira de, altmış bin liraydı o.
Yok altmış değil. Şey kayıtlarda var.
Jandarmada ifadesi var babasının. altmış milyardı o. altmış milyardı o.
Yok yok altmış milyarı sen çıkardın Nazlı şimdi.
Hatta Emrah dedi ki benim karım dedi öyle bir şey yapamaz dedi.
Böyle şey yapma.
Yapmaz dedi.
Yok yok.
Ha benim karım
Almadı dedi.
altmış. Yok yok öyle
ifadesi var mı?
Evet,
bir şey yok.
Tamam.
iki tane jandarma şahit.
Benim işi
Ya, düzgün konuş ya, ne diyeceğimi bilemedim yani. <laughs> Başka bir şey söyleyecektim ya.
Ya düne kadar ben
Bir şey söylüyor.
Ben öyle bir şey konuşmadım.
Ya
dedi.
Ya öyle işte kayıtlarda var. Sen sıkma canını.
Çocuk çocuk bundan değil dedi. Ben bunların işesini ispatını isteyeceğim.
nasıl çocuk kimden değil?
Ben çocuk böyle bir şey kelime kullanmadım ben ya.
Gamze'nin benden olmadığını söyledi.
Mefar?
Kamuoyu söyledi.
Ha şunu söylüyor, şunu söylüyor.
Cezaevinde dilinden olduğunu söyledi.
Hayır hayır.
Kendi oğlum ya.
Hayır hayır. Şöyle bir ihbar köyden bir dakika Turcan şöyle bir şey oldu.
Aynen söyledi. Kayıtlara geri dönün.
Şöyle bir şey oldu Turcan.
Biple deseniz bilmem.
Senin senin annen şuna çok bozulmuş, çok üzülmüş. Şöyle bir iddia ihbar gelmişti ya, Gamze'nin acaba babası Halil olabilir mi olamaz mı diye. Köyde böyle ihbar gelince de ben bunu e, sorduğumda annene sen de beni doğrulayan bir cümle kullanmışsın. Evet benim de kafam karışık gibi bir cümle kullandın.
Aynen.
Senin böyle şüphen
Olabilir dedi.
Bu
var mı?
Olabilir dedi.
çocuğu da öyle kullandı bu.
Yok, benim ondan bir şüphem yok.
Öyle
Olabilir
Benim öyle bir
kullandı boşanmak
dedi.
şüphem yok diyor.
için.
Neyse bir araya
Olabilir dedi.
İki saftır.
gidelim. Yani gerçekten ilginç bir yayın oluyor. Verdik arayı.